Tatlı ustası Osman diyor her gün 6x kare artı 36 kilogram lokma tatlısı yapmaktadır diyor. Pastaneler var, bu siparişleri gönderiyor. Bu pastaneler her gün eşit miktarda her birine 2x artı 6 kilogram. X artı 8 tane varsa bakın x artı 8 ile 2x artı 6'yı çarpalım. Kaç tane gönderdiğini bulacağız. X ile 2x'i çarptık. 2x kare artı x ile 6'yı çarptık 6x. 8 ile 2x'i çarptık 16x. 8 ile 6'yı çarptık 48. Yani 2x kare artı 22x artı 48 değil mi kilogram tatlıyı gönderiyor. Geri kalanlarını kendi pastanesine satıyor. Çıkartacağız değil mi? Çıkartalım. 6x kare artı 36'dan bakın 3 terimli olduğu için parantez içerisinde yazıyorum değil mi bunu? 2x kare artı 22x artı 48. Buradan da bakın 6x kare artı 36 eksi 2x kare eksi 22x eksi 48. Bu da 4x kare. Buradan eksi 22x'imiz geliyor. 36 eksi 48'den de eksi 12'miz geliyor. 4x kare eksi 22x eksi 12 kendisinin günlük olarak sattığı tatlının kilogram cinsinden miktarıdır. Doğru yanıtımız B seçeneğidir.